Merhaba arkadaşlar. Güzel bir deneme sorusu. Bir bölme işlemi verilmiş ve C'nin alabileceği değerler toplamı 45'miş. A artı B artı C'nin en büyük değerini bize sorar. Şöyle çözüm yapacağız. Öncelikle bölmenin kurallarını yazalım. Bölünen sayıyı bulmak için ne yapıyordum? A eşittir bölen ile bölümü çarpıp ardından kalanla topluyordum. Yani C olacak. İkinci kural C küçüktür, yani kalan küçüktür, kesinlikle bölen sayı olacaktı. Şimdi diyelim ki bir sayı eğer 3 ile bölündüğü zaman 3 bölündüğünde kalanlar benim için ne olacak? Ardışık sayılar olan 0, 1, 2 olacak. Yani 3'ten küçük ve 0'dan başlamak üzere ardışık sayıları seçeceğim. Aynı mantıkta alabileceği değerler toplamı 45 ise ardışık sayılar olacak. O halde 45 olabilmesi için kaç düşündüm? 9 düşündüm. Çünkü n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden ardışık sayı olduğu için toplamların kaç olacağını görürüm? 45. Demek ki buradaki son ifadenin alabileceği maksimum değer 9'dur. O halde burası 10 olabilir, 11 olabilir, 12 olabilir, 13 olabilir. Kalan 1 olduğu için 10 seçebilirim, 13 seçebilirim. Yani ya da 16 seçebilirim. Seçeneklere baktığın zaman küçük seçildiği için ben buradan 3b artı 1 eşittir 10 olsun dedim. Yani b değerini kaç buldum buradan? 3. Peki ben bunu şu yukarıdaki birinci denklemde yazarsam ne olacak? A eşittir. Buradan 3b artı 1'i zaten 10 seçmiştim. 10 yazdım. B yerine 3 yazdım. 3 artı 2 5 oldu. 9'u da seçmem lazım. Neden? Çünkü maksimum değerini soruyor. O yüzden C'nin maksimum değeri 9'dur. Yani A'nın değeri kaç bulundu? 59. B değerini kaç buldum? 3. Peki buradan C değerini kaç bulduk? 9. O halde hepsinin toplamını sormuş. 59 artı 12'den cevap kaç bulunacak? 71. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için yorum yapıp abone olabilirsiniz. İyi seyirler dilerim.